Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dokuz aylık bebeklerin çorbasını yapacağım. Çok lezzetli oluyor ve hafif oluyor, doyurucu. Malzemelerimize geçelim. iki dilim kerevizim var, bir kasem pırasa, yarım dilim kabak, bir tane kapya biberi, sivri biber de olabilir. Herhangi evde hangisi varsa. Bir büyük boy patates, bir çay bardağı, burada bir çay bardağı bulgur, bir litre su, baharat olarak böyle cimcik tuz ve fenka soğanı, taze soğan da olabilir. Ve burada e, ilik suyumuz var. Yani ilik eti. Olmasa da olur. Yani et suyu da olabilir. Yani mecbur değil. Ve şimdi çorbamıza geçelim yapılışına. Bir tenceremizi alıyoruz. <clears throat> Bütün malzemeleri içine atıyoruz. Önce patatesler, sonra kapya biberi, pırasamızı, kabaklarımızı da ilave edelim. Kerevizimizi de ilave edelim. Bol vitaminli oluyor. Çocuklarımıza, bebeklerimizin gelişimi için. Ve bulgurumuzu da atalım. Hepsini içine ilave edelim. bir litre suyumuzu da ilave edelim. Ben bunu düdüklüye kapatacağım arkadaşlar. İsteyen kaynatabilir de. Ben çabuk olması için düdüklüye kapatacağım. Şimdi ocağıma alıyorum. Evet arkadaşlar, ocağımızı aldık. Ben düdüklüye dediğim gibi kapatacağım. Düdüklüde pişireceğim. Pişirmeye bırakıyorum. Ağzı açılana kadar bekleyeceğiz. Birazdan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, düdüklümüz açıldı. Çorbamız pişti. Bunu şimdi blenderdan geçireceğiz. Blenderdan geçirip iyice içinde parçalar kalmadığı sürece geçirelim. Şimdi ben bunu blenderdan geçireyim. Sizlere göstereyim. Hiç taneleri kalmasın. İyicene yok olana kadar ben bunu geçireyim. Ondan sonra devam edelim. Evet, blenderdan geçirdim. Hiçbir tane tane kalmadı. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir servis tabağımıza alalım.
Evet, servis tabağımızı da aldık sebzeli çorbamızı. Bu çorba dokuz aylıktan itibaren içilebilir. Benim oğlum şu an on bir aylık ve biz çok severek içiyoruz bu çorbayı. Çok tüketiyoruz. Bu çorbayı fazla yaptığımız için iki gün tüketebilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir şey olmuyor. İsterseniz içine ekmek de doğrayıp blenderdan geçirebilirsiniz. İsteğe bağlı. Doymuyorsa eğer çocuğunuz. Böyle çorbamız hazır gördüğünüz gibi. Katı oluyor zaten. İçinde bir sürü sebzeli vitaminler var. Böyle hazır. Afiyet olsun bebeklerimize. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bir dahakine görüşmek üzere.